Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta en iyi Wither Storm eklentisiyle karşılayacağız. Canlar, önceki video başta Yusuf Emir.
Efendim.
Can ben videoya karşıya izliyoruz.
Bu videoya beş bin like istiyorum. beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Eğer beş bin like üstü atarsanız Wither Storm'la birebir Survival'da kapışacağımız bir seri yapabiliriz efendim. Haberiniz olsun. M C P'de biliyorsunuz, M C P'de neredeyse hiç seri çekmiyoruz. Yani diyeceğimiz olur. Hadi videoya geç. Şimdi canlar, Wither Storm'u nasıl çağırıyorsunuz? Önce ruh kumunu alıyorsunuz. Sonra Wither Skeleton alıyorsunuz. Bir de komut bloğu alıyorsunuz. Hemen şuradan bir command blok alalım. Bir de buton alıyorsunuz. Şimdi klasik bir Wither şeklini oluşturuyorsunuz. Ortada komut bloğu olacak şekilde ve tahta buton alıyorsunuz. Butona basıyorsunuz, çalışmıyor. Neden? Çünkü içine function Witherstorm yazıyorsunuz. Witherstorm'unuz o şekilde spawn oluyor. Yusuf Emre şuna bak.
Hı? Neler oluyor?
Şimdi bu ilk aşaması canlar. Bunun dört beş aşaması var. Şimdi bak, önce blokları kendine çekiyor. Bak görüyor musun Yusuf Emir? Bunlarla besleniyor.
Güç topluyor. Güç.
Bununla besleniyor, kendine güç topluyor. Şimdi normal kılıçla bunu bir öldürelim. Bir vuralım bakalım. Canı gitmiyor.
Biraz zor ama hocam onu öldürmek.
Abi sen de vursana kılıçla, bak canı gitmiyor.
Oğlum öldüremeyiz ki bunu böyle.
Çok güçlü. Çok güçlü yalnız.
Oğlum harbiden canı gitmiyor. Bu ne tam olarak?
Witherstorm işte. Denizde bir şeyimiz. Hüseyin denize spawn olanlara bak.
Lan ne?
Alev bloklara falan atıyor. Bak.
Ay.
İkinci aşamaya geçiyor.
Bunu öldüremeyiz. Bu boşuna vurma.
Yo, vuracağım.
Ya kardeşim bunu öldür bak. Bunu öldür, tamam mı? Yani o kadar. Yani <laughs> öldüremeyeceğin için sıkıntı yok.
Ok da yemiyor. Bak şu an etraftan blokları topluyor Canan. Gücünü biriktiriyor. Ve bunu biriktirdikten sonra eğer hala öldüremezseniz artık bir sonraki aşamaya geçiyor. Ve bu arada her aşaması birbirinden güçlü. Her aşaması birbirinden sıkıntılı. Şu anda bile ben vuruyorum vuruyorum canı gitmiyor bunun.
Ama ilk başta da gitmiyordu. Sonra şimdi de gitmeyecek ve sonra da gitmeyecek.
Baksana çok az yani. Ama bir başta bir canı gitti ama sen de gördün yani onu.
Evet başta bir garip oğlum. Ya. Zaten o, <laughs> o, o can var zaten. Başka da şey yok.
Arkaya baksana.
Bir büyüsün ya.
Bak eşyaları alıyor.
Aa, lazer.
Bak. Bir sonraki aşamaya geçti.
Güzel güzel.
Gözünden artık bir bakıma Wither Storm oluşmaya başladı. Bak abi bir şey diyeyim mi? Bak M C P'nin en sevdiğim şey modları. Yani şöyle söyleyeyim, animasyon kalitesi olarak Java'ya taş çıkartır. Biz Java'da da biliyorsun bir Wither Storm'la video çektik. Ama bunun animasyonları çok daha kaliteli.
Evet. Bu çok daha iyi.
Sıkıntı şu. Sıkıntı şu. Mojang bir türlü destek sunmuyor. Oğlum sun sun şunun güzelliğine bak ya. Ölmüyor ölmüyor ölmüyor, hadi hadi ya. Oğlum hiç canı gitmiyor. Çok zor. Bu arada ben hala vurmaya devam ediyorum. Bir bakıma şey olsun diye belki tetiklenir. Diğer Wither aşaması tetiklenir diye. Gel sen.
Ya, öyle bir şey olmazdı. Deneyelim hocam.
Neye vuruyor? Aa! Balıklarına kadar öldürüyor buradaki.
Aa, kapattı. Komut bloğunu da kapattı. Patladık.
Kapattı mı? Bir şey diyeceğim.
E, yok oğlum işte.
Sana ben yetki vereyim. Sen bir survival'a geçsene.
Ver bakayım yetkiyi.
Verdim. Bir survival'a geç bakayım ne kadar.
Ver yetkiyi, gör yetkiyi. Game mode. Daha C'ye geçtik.
Vur bakayım.
Survivor.
Şaka yapıyorsun. Sen tek mi yedin az önce?
İşte bir, bir, bir şeyler, bir hareket, bir nefes alma. Oğlum nerede?
Bu arada hızlı kreatife geç.
Oğlum nereden tek yedim lan?
Hızlı kreatife geç.
Beni görüyor, beni gör.
Oğlum bunun imkanı yok.
Bir de sonra bugün kaçacağız. Evet, kaçıyoruz.
Ben bu arada hala vuruyorum diğer aşamaya geçsin diye.
Oğlum bana lazer mazer bir şeyler atıyor hala ya. Manyak herif. Sal beni.
Sen survival'a şey kreatife geç, böyle olmaz. Kurtaramayız seni. Yusuf Emir ne oldu ona?
Oo, kafam ağrıyor şu an. Öyle bir şey yedim ki.
Yusuf Emir her şeyi kapattı etrafındaki. Herhangi bir Wither Skeleton kafası yok artık kafasında.
Evet. Oo.
Oo!
Oo.
Bir so Sen şaka yapıyorsun. Oo, oyunum çöktü.
Oğlum ne oluyor?
Oyunum acayip kastı bu arada. Büyük ihtimalle bunu öldüremiyoruz. Sebebi bir tane zombi var. O zombi spawn etti büyük ihtimalle bu.
Nasıl?
Bir tane zombi var. Ee, bu modun kendine ait bir zombisi. Oo! Şey yapıyor. Engelliyor hasarını. Witherstorm'a vurmanı engelliyor. O zombiden spawn etmiş olabilir bu arada.
Aa. E onu nereden bulacağız?
Oğlum. Onu bilmiyorum. Onu çok da detaylı bakmadım. Yalan yok.
<chuckles>
Ama oğlum bir şey diyeyim mi?
Bayağı iyi şu an. Bu ne oğlum?
Oğlum acayip yıldırım atıyor.
Ya bir F P S'i görüyorum, ne oluyor? Bu daha da büyüyor mu?
Oğlum animasyonları çok iyi be.
Ya oğlum içine girdim galiba oyunum çöktü ya.
Oha. Benim oyunum çöktü.
Oyunum çöktü.
Benim oyunum çöktü. Canlar az önce oyun çöktü. Ve şu an Yusuf Emir bir yandan da girmeye çalışıyor.
İnşallah gireceğiz. Aha.
Bu arada oyunu barışçıl alınca sorun düzeldi.
Zaten barışçıl alınca <laughs> Witherstorm gitmiyor mu?
Oğlum yani yok gitmiyor.
Nasıl?
Hala yaşıyor.
Aa o zombi ölmüş o zaman. Yanlış mı yok?
Evet büyük ihtimalle o öldü.
Oo, bu ne?
Ve şöyle söyleyeyim.
Nerede orada Wither? Oo.
Oğlum çok epik gözüküyor ama ya.
Kardeşim challenge.
Bunu öldürebilir miyiz?
Oğlum.
Bir denesene bakayım. Şöyle bir şey denesem.
Hemen şu buradan bir al şunu.
Wither Storm'u canlandırdık. Slash summon.
Oğlum daha dibine gidemiyorum ki, bir F P S alıyorum.
Wither Storm ikinci seviye.
Ne kapışıyorlar mı la acaba?
Oo.
Oğlum vuramıyorsun ki buna. Hasar yemiyor ki.
İki tane iki tane devasa Wither Storm var.
Oğlum ne yaptın? Bu ne?
Oğlum ama çok epik şimdi. Yalan da yok yani.
Ya Epic de her yerden lazer geliyor. Bir sen ben şimdi... Aa panda tek yedi. Oğlum artık game mode'dayım ama bana da fena vuruyorlar.
Oo.
Galiba oyun çöktü.
Ben oyunun sınırlarını zorladım.
Galiba.
Ben oyunun sınırlarını zorladım. Oyun haklı.
Ha sen ya. Her şey olabilir yani.
Oyun haklı.
Bu ne oğlum?
Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Wither Storm modunun linki açıklamada var. Oradan indirip ve satabilirsiniz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.